Selamlar, hoş geldiniz. Bugün 2025'te okuduğum kitaplardan beni en fazla etkileyenleri anlatacağım bir video çekiyorum. Bu kitapları şuna göre seçiyorum. Hiçbir şey okumamış olsaydım da sadece bu kitapları okumuş olmak isterdim. Yani diğer tüm kitapları eleyebilirim bu kitaplar için. Öyle bir mantıkla seçiyorum. Ve tabii ki çok kişisel tercihler. Benim o anki yaşantımı, hayata bakışımı, kendime bakışımı değiştiren, etkileyen ya da bunlarla çok yakından konuşan kitapları alıyorum. Dolayısıyla böyle bir bence öneri videosu gibi değil, kitap öneri videosu değil. Belki kurgu dışılar öyle olabilir. Ama hani kitapların bize neler yaptığı, neler yapabileceği ve böyle bir sohbet, kitaplar hakkında kitapları takdir ettiğimiz bir sohbet videosu gibi kurguluyorum galiba bunu. Çok kişisel tercihler, özellikle kurgu. Ama kurgumun birincisini, ilk kitabımı öneri kitabı da olarak görüyorum. Neyse, başlayayım. Bu kategoriye aldığım benim 3 tane kurgu kitabım var. 5 tane de kurgu dışı kitabım var. Kurgularla başlayayım. Kurguların üçüncüsüyle başlayayım. Yalçın Tosun'dan Peruk Gibi Hüzünlü. Bu bir öykü kitabı. Kitapta zaten şimdi göreceksiniz kurguların hepsi ve biraz kurgu dışı da ve diğer sevdiğim ama buraya almadığım kitaplarda bir terapi seansı gibi adeta. Hepsi aynı konular üzerinden geziniyor ya da ben öyle bakıyorum. Bu kitapta anlatırken şöyle demiştim. Hepsini bu arada kitapları anlattığım tüm şeyleri aylık videolarımın linklerini de aşağı bırakacağım. Bu kitapta şöyle demiştim. İnsanın kendi sesini duymasının getirdiği ve götürdüğü şeyleri okuyoruz. Kendi sesimizi duymak çok zor bir şey. İçimizden böyle durduramadığımız ama çok bastırdığımız, belki fark etmediğimiz, sürekli konuşan bir ses, kendi öz sesimiz. İyi bir ses yani bu aslında bence. Onu insan bir noktaya gelince artık duymak zorunda kaldıktan sonra ona getirdiği çok büyük şeyler oluyor sanki. Ama aynı zamanda götürdüğü de ondan çok büyük. Hayal kırıklıkları, insanlar, ortamlar, şehirler, kişiler, bir sürü şey oluyor. Bu kitap tam olarak insanın o özündeki kendiyle bağını kurarken kaybetmek zorunda olduklarını anlatan bir kitap. Ve o yüzden hem yas içeren bir kitap bence çok büyük, hem de çok büyük bir umut içeren bir kitap. Benimle çok konuşmuştu okuduğum dönemde. Harika bir kitaptı. Çok mutluyum okuduğum için. Bu üçüncüydü. İkincisi Ece Temelkuran'dan İç Kitabı. Bu tamamıyla kişiselin kişiseli olduğu ana geldik. Çünkü bazı insanlara bu kitap aşırı saçma gelebilir. Deli saçması gelebilir. Öyle bir kitap. Bu bir şiir metin diye geçiyor galiba. Bir üçlemenin ikinci kitabı. Ece Temelkuran'ın Hayat Üçlemesi'nin. Bütün Kadınların Kafası Karışıktır. İç kitabı ve Kıyı kitabı. Bu ikinci kitabı.
Ne anlatıyor? Ne anlatıyor? Bu kitabı hangi dönemde okudum? Böyle kendimin karanlık taraflarıyla temas etmek zorunda kaldığım ve biraz Yalçın Tosun'un kitabında olduğu gibi kendi sesimi duymak zorunda kaldığım, ikisi bir arada bir dönemde ben bu kitabı okudum ve sanki ben o dönemden ne anladıysam onun yazılmış haliydi kitap. Tamamıyla aslında bir kadının, ben öyle algıladım, bir kadının iç sesini duyması ve iç çatışmalarıyla korkusuzca ve belki korkarak ama cesaretle yüz yüze gelmesini anlattığı metinlerle dolu kitap. Bir şey okumak istiyorum ama ne kadar deli saçması olduğunu öylece anlayabilirsiniz. Beynim kıpırdıyor. Eğer yeterince hızlı hareket ederse saf enerjiye dönüşecek. Oysa hamım ben, hazır değilim. Bir çocuk bile doğurmadım henüz. Daha bir çocuk beni doğurmadı. Vücudumun etten tehditleri ışıkla aramda duruyor. Yani böyle binlerce, yine bak duygulandım. <laughs> Böyle binlerce deli saçması şey var ve harika. Bak, biz böyle ölürüz. Kalbimizden giderek sona ereriz. Yani böyle şeyler işte. Biraz duygusallık. Biraz da duygusallık. <laughs> Diyelim. Benim böyle 2025'imi çok anlatan, çok özetleyen ve benim yanımda duran, ben kendi yanımda durmaya çalışırken bu kitap benim yanımda durdu gibi bir şey. O yüzden çok çok etkilendiğim bir kitap. Çok mutluyum böyle bir şeyle karşılaştığım için. Bu kitabı okuduktan sonra bu arada Ece Temelkuran'ın bir söyleşisine gitmiştim. Başka gazeteci kimliğiyle yazdığı bir kitap üzerine, yani politika üzerine yazdığı bir kitap üzerineydi söyleşi ama ben bu kitabı imza atmak istedim çünkü aşırı etkilendiğim için. Böyle o da görünce direkt aklına şey geldi. Ne deli deli şeyler yazdım acaba bu kitapta dedi. O yüzden kitabın böyle gerçekten deli saçması bir kitap olduğunu çok netlikle bence söyleyebiliriz diye düşünüyorum. O yüzden uyarıyorum buradan görüp alıp merak edecek olanlar için. Ama çok güzel. Birinci kitabıma geldik. Kralın Laneti. Will Heinrich'ten. Bu kitap hakkında biraz uzun konuşabilirim. Biraz uzun konuşabilirim. Şimdi bu kitabı nasıl anlatacağım? Kitabın konusuyla başlayayım. Genç bir adamın her şeyi geride bırakarak, her şeyden vazgeçerek bir kasabaya gitmesi ve o kasabada tek başına yaşarken ve çok küçük bir çevresiyle, iki arkadaşıyla, iki görüştüğü insanla yaşarken evine davetsiz bir misafir gelmesi ve bu misafiri davetsiz bir çocuk gelmesi ve bu çocuğu içeri alıp kabul ederek onu hayatına kabul ettiğinde olanları anlatıyor. Birçok insan bu kitabı çok farklı yorumlayabiliyor. Bu kitap hakkında en sevdiğim şeylerden biri. İlk önce tabii ki beni psikolojik olarak çok etkilemesi. Çünkü bence insanın, ben bu kitabı şuradan okudum. Mağdur, zorba, ve kurtarıcı üçgenini anlattığını düşündüm. İnsanın kendisini ilişkiler içerisinde sürekli ya mağdur, ya zorba ya da kurtarıcı kişiliğe büründürmesini anlatan bir roman olarak ben bunu okudum. Ya da videomda da demiştim, Freud severseniz o açıdan bakmak belki ilgilidir, bilmiyorum. O açıdan bakmak daha çok ilginizi çekiyorsa id, ego ve süperego çatışmasını döndüren de bir şey. Bu arada benim psikoloji ve felsefe falan böyle alanı, profesyonel olduğum alanlar değil. O yüzden bunu nasıl anladığımı söylemek istiyorum. İd'in böyle insanın çocuk, vahşi, doğal, tamamen doğal tarafı olduğunu biliyorum. Süperego'nun toplum, iktidar, otorite ve kurallar bütünü, o dünya. Ego'nun da bunların ikisini dengelemeye çalışan zavallı <laughs> birey ya da işte zavallı mekanizma. Bu perspektiften de çok güzel okunabilecek bir kitap olduğunu düşünüyorum. Ben genel olarak bu iki şeyden baktım. Kitabı güzel yapan şeylerden bir tanesi tamamıyla okuyan kişinin düşüncesine göre kurgunun şekillenebiliyor olması. Bu kitabı özellikle kitap kulüplerinde konuşmak bence aşırı zevkli olur. Çok da akıcı bir kitap olduğu için herkese gönül rahatlığıyla önerdim ve herkes deli oldu, sinir <laughs> oldu karakterlere ve sonra tartıştığımızda insanların farklı farklı neler düşündüğünü duymak çok zevkli. Ve bilmiyorum yazar bundan haberdar mı? Şu anda videoyu çekmeden önce bakmadım ama yakın bir zamanda bakmıştım. ABD'li bir yazar, çok ünlü bir yazar değil ve sanat tarihiyle ilgileniyor galiba. Ve kitabı sadece Türkçe'ye çevrilmişti. Ve Amerika'da yaşayan bir arkadaşım var, ona önermiştim. Hani zaten hani orijinal değil İngilizce, orada kolayca bulursun diye. Ve o zaten kitabı böyle çok aşırı 10 sent gibi bir rakama bir yerlerde görüp, işte eskici, ikinci el kitapçılardan birinde görüp almış. Zaten evde varmış kitap ve 10 sent böyle hiç yüzüne bakılmayan artık kitapların atıldığı, o da nasıl bir tabirse, bir bölüme konmuş yani kitap. O da Goodreads'ten bakarken bir sürü Türkçe yorum görmüş, Allah Allah ya deyip almış. Ya çok değeri biliniyor mu bizim dışımızda emin değilim ve keşke bilinse. Harika bir kitap yani, inanılmaz böyle beyin patlatıcı, direkt çevir. Beyin kamaştırıcı nasıl denir bilmiyorum. Yani muazzam bir kitap, muazzam bir kurgu. O kadar çok şey anlatmak istiyorum ki <laughs> kitapla ilgili bilmiyorum ama yani beni o kötü tarafıma, o sürekli bir şeyin ya mağduru, ya zorbası, ya kurtarıcı olmaya odaklı tarafımla yüzleştiren, aynı zamanda harika bir kurgu okutan, çok akıcı, aynı zamanda böyle sinir uçlarımla oynayan, Muazzam bir kitaptı. Çevirmeni de Zeynep Hanım'dı, söyleyeyim. Zeynep Enes tarafından çevrilmiş ve yani kontrol etmedim, yine aşağı yazarım ama sadece galiba bunun yazar bile farkında mı bilmiyorum bu kadar iyi bir kitap <laughs> yazdığında, ama sadece Türkiye'de bu kitabı okuyan bizler, Olvido ve Jaguar sayesinde okuyan bizler farkındayız gibi geliyor. Muazzam, yani bu mesela öneridir. Tamam, kişisel olarak çok etkilendim ve beğendim ama öneridir ve kitabı okuduktan sonra eğer bir Gibi severseniz benim gibi, Gibi'nin 3. sezon 5. bölümünü tekrar izlemenizi öneririm. Partnerim bunu internette bir yerde görmüş. Biz onun üzerine tekrar izledik. O da işte kitapta anlatılanlara çok bağlantılı bir şey, bir konu olduğunu görünce. Kitabı okuduktan sonra onu tekrar izlemek böyle çok güzel bir deneyim oldu. Öneriyorum buradan. 3. sezon 5. bölümü boykot edenler bir yerlerden bulur diye düşünüyorum. Bilemedim. Umarım filmi falan çekilir. O kadar iyi bir metin. Çok, çok öneridir. Hala okumamış olanlar için. Böyle. Kurgu dışında buraya alacak mıyım? Almayayım o zaman. Kurgu yapayım bunu sadece. Neyse bakayım, olmadı keseriz. Tamam, bunlar dışında çok güzel kitaplar okudum açıkçası. Onlardan hızlıca bahsetmek isterim. Şükrü Erbaş'tan Yaşıyoruz Sessizce'yi. Şükrü Erbaş'la tanışma kitabımdı. Şu an başka bir kitabını okuyorum. Dili tam benim dilim. İnsanın böyle psikolojik acılarına, hem toplumsal hem insanın kendi acılarına çok iyi değinen bir kalemmiş Şükrü Erbaş. Çok mutluyum okuduğum için. Ia Genberg'ten Details çok yine beğendiğim bir kitaptı. Yazarın ufak detaylar üzerinden çok detaylı <laughs> ve çok derin hikayelerini anlattığı harika bir denememsi yazı. Deneme diyebilir miyim? Harika bir metindi genel olarak. Çok etkilendim. Bunu hani ilk üçüme almadım, yani o kriterime almadım ama gerçekten çok severek okuduğum, yine kalemiyle tanıştığım için mutlu olduğum bir yazardı. Orhan Pamuk'tan Karı bu sene okudum. Harika bir metindi ama hani yine satmaya hazır olduğum metinlerden biri. Bunları da söylemeden geçemedim. Tatar Çölü'nü 3. defa tekrar okudum. 3. mü 2. mi hatırlamıyorum. Neyse, Tatar Çölü'nü tekrar okudum ve tekrar çok etkilendim. Bunu da söylemeden geçemedim. Dina Muzat'tan insanın ataletini, beklemesini ve hayatına bakışını sorgulatan bence çok eşsiz ve çok güzel bir metin. Leyla Erbil'le tanıştım. Leyla Erbil'in kalemiyle. Tuhaf Bir Kadın harika bir kurguydu ve harika bir kalemdi bence. Psikolojik olarak böyle çok etkilemese de muazzam bir edebiyat okuduğumu düşündüğüm, çok etkilendiğim kitaplardan biriydi. Ondan sonra Doris Lessing'le tanıştım. Türkü Söylüyor Otlar'la. O da ayrıcalıklı kesimin Ezilenlere bakarken kendini nasıl mağdurlaştırabileceğini çok güzel bir şekilde anlatan bir metindi. Onu da çok bayıldım ve tabii ki Ursula'ya tanıştım. Aralık ayında, yılın sonuna doğru. Ursula'yı Kadınlar Rüyalar Ejderhalarını okudum bir de, kurgu dışı bir metni. Yani Ursula tam olarak şu ihtiyacımı çok karşıladı. İktidar olanı görüp seni görüyorum ve senin altında ezilmeyeceğim ve ben seninle savaşabilirim bir bakış. Ama bir de senin olup olmadığına emin değilim. Seni tanımıyorum ve yoksun bile bakışı. Çok daha güçlü bir bakış. Ursula bana onu çok veriyor. O yüzden tanıştığım için çok mutluyum. Aşırı diyerek kurgularımı böyle bırakıyorum ve kurgu dışıma geçiyorum. Kurgu dışında yani birincim net birincim. Diğerleri çok sırası yok ama hani ufak bir sıra var. Öyle başlayayım. 5. kitabımla başlayacağım. Osman Özarslan'dan Hovarda Alemi. Bu kitabı niye aldım? Osman Özarslan'ın bu bir yüksek lisans tezi. Boğaziçi Sosyoloji'ydi galiba. Aynen. Boğaziçi Sosyoloji yüksek lisansını bitirirkenki tezi. Neden aldım? Çünkü ve şeyi anlatıyor. Burdur'un Çavdır ilçesindeki kişilerden ve oradaki gerçek durumdan yola çıkarak Türkiye'nin taşrasındaki eğlenceyi ve erkeklik performansını anlatıyor. Bunu ele alıyor. Neden aldım? Neden beni çok etkiledi? Hem böyle hani Türkiye'de böyle akademisyenlerin o özenle yaptığı çalışmaları böyle bir hani ne kadar yapabilirsek bir takdir, bir onlara bir ne kadar müteşekkir olduğumuzu göstermek için bence böyle kitapları okumak önemli bir şey. Bunu bana hatırlattı. Hem de gerçekten kendi toprağımız diyemem ama <laughs> kendi ülkemizdeki dinamikleri neden daha fazla okumuyoruz ki? Neden bunlara daha fazla bakmıyoruz ki dedim ve bir de şeyi çok seviyorum ve böyle kitaplar bulma isteğimi arttırdı. Halka akademiyi ve işte teorileri pratikleştirerek anlatabilen, kolayca anlaşılır şekilde kitap bulmak beni mutlu etti. Bunu daha fazla yapmak istiyorum. Dolayısıyla çok değerli buluyorum. Bu kitabı okuduğum için de gerçekten çok kendimi de böyle bir havalı da hissediyorum. O yüzden 5. sırama koydum ve bana İlkin'in hediyesiydi. İlkin'e de teşekkür ederim tekrardan buradan. Yoksa hani aklıma geldiğinde de almazdım ve okumazdım. Dördüncü sırama Kötülüğün Sıradanlığını koyuyorum. Hannah Arendt'ten. Kötülüğün Sıradanlığı neden koydum? Kötülüğün Sıradanlığı Holocaust'un mimarlarından ve böyle çok aktif ve çok önemli görevler almış Adolf Eichmann'ın Kudüs'teki davasının incelendiği bir kitap. Kötülüğün Sıradanlığı Hannah Arendt tarafından. Zaten çok meşhur bir kitap. Bir dava metni, dava inceleme metni ama onun beni çok etkilemesinin sebebi gerçekten zaten hani biliyorduk İkinci Dünya Savaşı'nın çok önemli ve çok büyük etkileri olduğunu ama biraz da Avrupa'ya taşınmamla birlikte benim bakışımı, merakımı bazı konulara ilgimi çok arttıran bir kitap oldu. Araştırma yapma isteğimi fazlasıyla arttıran bir kitap olduğu için ve o kitabı okumak da beni çok havalı hissettirdiği için o yüzden 4. sırama koydum. Böyle kendimize belki zor gelecek, işte anlayamayacağımızı düşündüğümüz, özellikle kurgu dışında, kurguda da öyle bence, özellikle klasiklerde falan kitapları okumak bence çok değerli. Yani anlamıyorsak da anlamıyoruz kardeşim. Anlamıyoruz. Bir okuruz anlarız, ikinci de anlarız, üçüncü de anlarız yani. O yüzden böyle hani bunlara böyle elimizin gitmesi, elimizin daha çok gitmesi hem kendimize verdiğimiz bence değeri artırıyor. Nasıl terapi seansına döndü gene. Hem de bence önemli bir şey toplum içinde. O yüzden böyle bu kitapları okumak bana iyi hissettiriyor. Bunu da 4. sırama koymak istedim. Bana çok fazla yol açtı. Çok 2026 okuma listelerimi oluşturmamda vesaire çok önemli oldu benim için. O yüzden koymak istedim. Sonra 3. kitabım Besim Dellaloğlu'ndan Poetik ve Politik. Bu da gene hem Türkiye'yi hem Avrupa'yı daha fazla anlama hem de dünyayı daha fazla anlama isteği, şevki, motivasyonu kattı bana. Poetik ve Politik. Burada genel olarak şu anlatılıyor. Poetik sanat, sanatsal olanla, sanatla ilgili olan ve politikayla ilgili olan hiçbir zaman birbirinden ayrı değildir. Bunlar hep bir dinamik içerisindedir, bir dans içerisindedir birbiriyle. Sanat ve politika. Bunları birbirinden ayıramayız biz. Bunu anlatıyor. Bunu anlatırken kültür ne demek, medeniyet ne demek, Türkiye'de medeniyet algısı, Avrupa'da medeniyet algısı, dünyada medeniyeti neden biz belli şekilde algılıyoruz, roman, romanın önemi, ulus ve halk ne demek, ondan sonra dil. Bu kitap beni dile çok ilgili yaptı her şeyden önce. Başka kitaplarda ama poetik ve politiğin önemi büyük. Birçok böyle yetişkin hayatında bilmek istediğim konu hakkında bana kısa kısa ve çok akıcı ve çok anlaşılır şekilde birçok bilgi verdi. Beni gerçekten böyle bir yetişkin eğitimine soktu. Bir eğitim aldırdı yani bana. Çok öneriyorum. Besim Hoca'nın ben kitaplarını anlamayacağımı düşünüyordum ama dili gerçekten çok akıcıymış bu kitapla ilgili olarak bunu söyleyebilirim. Diğer kitaplarını da çok merakla okuyacağım. Sonra ikinci kitabım Şiddetsiz İletişim. Şimdi bu bir psikoloji kitabı aslında, bilmiyorum ama gerçekten benim hani bu sene üzerinde gezindiğim tema birazcık böyle iktidar ilişkileri ve o kendimizi Zorunluluktan, belli zorunluluklardan kendimizin yarattığı ve toplumun yarattığı kurtarıp kendi öz sesimizi nasıl duyabiliriz? Bunları sürekli fark etmek, bunları sürekli hayır demek ya da işte Ursula'nın öğrettiği gibi belki hiç olmayabilirsin bile demek, onları görmemek nasıl mümkün? Bunlar üzerinde çok düşündüğüm bir sene oldu ve Şiddetsiz İletişim bir minnoşko bir kitap gibi görünmesine rağmen bence aslında gerçekten çok devrimci bir kitap diyebilirim. Çünkü hakikaten böyle özünü, yani insanın kaybettiği, biraz da faşizmle de çok ilgilendim bu sene. O yüzden çok etkiliyor bunlar beni. İnsanın kaybettiği özünü, insanı insandan ayrıştıran, aramıza böyle mesafe koyan ve oradan şiddet tohumlarının yükseldiği yeri onarmayı amaçlıyor. Bu süregelen şiddet dilini onarmayı amaçlayan ve insanların gerçekten şiddetsiz bir iletişim kurmasının şu dünyada ne kadar zor ama ne kadar dönüştürücü olacağını gösteren bir kitap. Kitabı okuduğum için çok mutluyum. Bu kitabı daha önce okumuştum bu arada ve beni hiç etkilememişti. 7-8 sene önce. Şimdi okudum ve çok etkilendim. Çok hayatımı etkileyen kitaplar arasına koydum. Bu da kitapların zamanının olduğunun en güzel göstergesi bence. Diyerek bu kitabı ikinci sırama koydum ve birinci sıramı Mutlu Yurttaş İmalatı aldı. Edgar Cabanas. Hiç bakmadım okunuşuna. Edgar Bey'in soyadının okunuşuna bakmadım. Edgar Cabanas diye okuyacağım ve Eva Illouz'un yazdıkları Mutlu Yurttaş İmalatı isimli kitap. Bu kitabı neden birinci sırama koydum? Çünkü bu kitap gözümü çok açtı. Yine videomu bırakırım. Özellikle bu kitabı anlattığım bir video var. Dünyanın yine büyük sistemin türlü kategorilerle evimize soktuğu akrepleri, Burhan Altıntop <laughs> aklıma geldi birden. Neyse, çok güzel gözler önüne seren bir kitap. Çok ayağı yere basan bir kitap. Hem iki akademisyenin bunu yapma şekli. Kitap pozitif psikoloji denilen ve devlet desteğiyle, büyük fonlarla eğitime, orduya, medyaya girmiş ve sonra da tabii ki bunların tüm gücüyle birlikte bizim minik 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 hayatlarımıza girmiş. İnsanın sürekli daha iyi olmak için tüm yükün onun omuzlarında olduğunu ilmek ilmek işleyen bir dünyayı, günümüzü çok güzel tasvir edip ve onun çok güzel açıklarını ortaya koyup karşısında duran ve ne yaptığınızı görüyoruz ve bu doğru değil diyen bir kitap. En basit haliyle bunu yapan bir kitap. Bu yüzden gözümü çok açtı ve kitap okuma deneyimi olarak da çok iyiydi. Değindiği noktalar, hiçbir fazla laf etmiyor oluşu, çok seviyeli bir yerden pozitif psikolojiyle atışıyor oluşu, Kullandıkları kaynaklar çok eli yüzü düzgün, hakikaten çok değer verilmiş. Kitabı verdiğiniz sürenin, emeğinizin hakkını veren çok düzgün bir kitap olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden çok mutluyum ve dediğim gibi benim diğer hani okuyacağım kitaplara ilgi alanlarımı vesaire de çok etkileyen muazzam bir kitap. O yüzden bilmiyorum güzel anlatabildim mi ama özel videosunu aşağı koyacağım. Böyle. Bunun dışında okuduğum ve bu hani listeme almadığım ama yine çok sevdiğim kitaplar da oldu. Bir tanesi Kesin İnançlar. Yine çok etkilendiğim kitaplardan biriydi Eric Hoffer'dan. Orada da faşizmin kökenlerini, bir insanın bir düşünceye partizan bir şekilde nasıl bağlanabileceğini, yani tüm insanların anlatan bir kitaptı. Onun dışında Edouard Louis ile tanıştım. Buna kurgu dışı demezdim aslında, kurgu diyebilirdim ama Edouard Louis ile tanıştığım için de çok mutluyum. Onun dünyasıyla, onun yazımıyla biraz otokurmacı yazıyor ama hani onları listeme alamadım. Böyle. Bunun dışında çok güzel kurgu dışı kitaplar okudum. Gerçekten hani bu senemden razıyım. Seneye daha da bu sene yani 2026'da daha odaklı kurgu dışı kitaplar sipariş ettim. Çok heyecanlıyım. Onları da gelince inşallah göstereceğim. Böyle. Yani bence kitaplarla olan ilişkimiz çok kişisel ve kendi düşüncelerimiz, o andaki kendi ihtiyaçlarımız ve belki toplumun ihtiyaçları da şekilleniyor zaten bunlar. O çerçevede okuyoruz. Çok güzel kurgular da okumak istiyorum. Gerçekten sadece işte bu mesela Leyla Erbil'in Tuhaf Bir Kadını gibi kurgusunun beni çok etkileyeceği metinleri de çok seviyorum. Ama böyle daha çok galiba psikolojimi şekillendiren, beni şekillendiren, benim kendi sesimi duymama yardımcı olan, arkamda duran kitapları çok seviyorum. Bir de hakikaten neyle ilgileniyorsak kitaba da öyle bakıyoruz. O yüzden umarım 2026'da da böyle çok güzel kitaplar okuyacağımızı umuyorum. Kitap sohbeti yapan kanalların artmasını diliyorum. Buradan beni izleyen varsa ve kanal açmak isteyen varsa, üzerine konuşmak isteyen varsa kitap kulüplerinin artmasını diliyorum. Ben bunu yakın çevremde çok gözlemliyorum. Daha önce belki hiç kitap konuşmayacağım arkadaşlarım, okuduklarını bile bilmediğim, belki birbirimizin okuduğunu bilmediğimiz arkadaşlarımla kitap konuşuyoruz artık ve hani kitap kulübü yapmak istiyoruz. Bir kitap üzerine sohbet etmek istiyoruz. O da böyle günlük dilimizden biri oldu. Bunlar çok güzel şeyler. Beni çok mutlu ediyor. Bunların artmasını diliyorum. 2016 mı dedim ben? 2026. 2026'da. Böyle işte. Umarım motive edici, eğlenceli bir video olmuştur sizin için. Diğer videolarda ve diğer kitaplarla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.